Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Bugün özel bir yerdeyiz. Samsung dünya ile beraber bize yeni nesil televizyonlarını gösterdi. Ben de şimdi size burada öğrendiğim Samsung'un yeni teknolojilerini size anlatacağım. Gerçekten çok etkilendim. Televizyonlar ben satın almayalı bayağı değişmiş arkadaşlar. Birincisi en gıcık olduğum şey şu yansıma. Yansıma vardır biliyorsunuz arkadaşlar. Televizyonlarda bir kendini görürsün. Karşısına oturduğun zaman özellikle siyahta böyle yansımalar olur. Bu yansımaları tamamen, bu geçen yılın modeli bu arada. S90C bu yıl işte yeniledikleri teknolojide S95D. Bu televizyonda yansıma yok arkadaşlar. Görüntünün dışında karşı tarafta bulunan herhangi bir şeyi ekranda yansıyarak görmüyorsunuz. Benim çok etkilendiğim bir teknoloji oldu. Şu an mesela tamamen siyah olmasına rağmen yansıma yok. Ama bu tarafta bayağı kendimi görebiliyorum. Bilmiyorum, eğer sizde görünmüyorsa ben detaylara koyacağım mutlaka. Bakacaksınız. Bir etkilendiğim konu da kumanda oldu. Kumandada çok enteresan bir şarj özelliği var. Burada şimdi Type-C portu var. Şarj ediyorsun. Burada güneş paneli var. Bu solar panel aslında ve yukarıdaki evinizdeki ışıklardan da şarj olabiliyor. Bir de şöyle bir teknoloji koymuşlar. 2.4 GHz Wi-Fi ağının yaydığı sinyalden de şarj olabiliyor. Yani hiç ışık olmasa bile bir modem varsa, çalışıyorsa ondan bile şarj oluyor. Yani sadece bir kere şarj edip fullledikten sonra şarjı unutursunuz diyor Samsung ki bence de öyle. Çok enteresan ve bu kumandayı bütün markalarda çalışır şekilde de patentini açmışlar. Gayet iyi oldu. Bu güzel bir çevrecilik. Yılda 200 bin tane pil atığının önüne geçmeyi hedeflemişler buna. Bayağı iyi aslında. Bir de ben size bu televizyon inceliğini göstermek istiyorum. S95'te OLED bir panel ve parlama yapmayan OLED. OLED olduğu için bir kere çok ince ve bu incelik harika görünüyor. Bu inceliğin arkasında arkadaşlar şöyle bir teknoloji var. Kutuyu tamamen ayırmışlar. Tek bir kabloyla farklı bir yere kutusunu koyabiliyorsunuz. Ben bir şeyi merak ettim. Dedi ki bu kadar ince bir televizyon nasıl ses verecek? Bunun hoparlörü nerede? Dediler ki biz onu düşündük. Burada bakın 4 tane, orada 4 tane 8 kanallı bir hoparlör var. Ve buraların tamamı da ses için ayrılmış. O yüzden sesi de bayağı güzel, etkileyici oldu. Bir de lifestyle televizyonlar var. Onlar da hemen burada. Burada da yine etkilendiğim bir şey var. Şimdi Samsung'un buradaki televizyonları The Frame serisi. Frame serisi nedir? Şu sahne demişim. Çerçeveler böyle kişiselleştirilebiliyor. Bu güzel bir şey. Şöyle. Bunlardan herhangi biriyle kullanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde parlama yapmayan ekran kullanılmış burada. Gördüğünüz gibi tablo gibi görünüyor gerçekten, yansıma yapmayınca burada bir yağlı boya varmış gibi görebiliyorsunuz. Ekran gerçekten etkileyici. Yine aynı şekilde kutusu farklı ve bu işte bir tane fiber optik kabloyla ben şurada göstereceğim size.
Bakın kutusu burada ve bunu istediğiniz yere şu ince kablo sayesinde koyabiliyorsunuz. Enteresan bir ürün. Bir şey daha dikkatimi çekti. Burada bir kutu var. Nedir bu? Böyle bir aksesuar gibi görünüyor ama arkadaşlar bu bir hoparlör. Burayı çıkarabileceğim mi? Bu bir hoparlör ve inanılmaz etkileyici bir sesi var. Gerçekten çok güçlü yapmışlar. Çok temiz ve güçlü. Bunu size dinleteceğim. Burası da şöyle. Burası aslında bir çerçeve ve buradan değiştirebiliyorsunuz istediğiniz fotoğrafı. Kedinizin fotoğrafını, köpeğinizin fotoğrafını koyabiliyorsunuz buraya. İşin güzel tarafı bu hoparlör televizyonla birlikte çalışabiliyor. Bundan bir tane sola, bir tane sağ tarafa da alabilirsiniz. Gerçekten hem stil olarak güzel görünüyor. Zaten biraz olayı o. Hem de ses kalitesi çok güzel ve biraz da yaratıcı. Şimdi içeri girdim. Size yeni nesil televizyonları anlatacağım ama yeni nesil bir de Samsung'un televizyonlarda kullandığı 3. nesil yapay zeka işlemcisi NQ8'i anlatacağım biraz. Çünkü bu televizyonların aslında bütün kalbi gücü oradan geliyor. Çok enteresan özellikler var arkadaşlar. Burada göstereceğim televizyonlar Neo QLED. Burada bir tanesi QN85D var. Ben özellikleri size burada anlatacağım. 85 inç kocaman bir televizyon var burada arkadaşlar. Gerçekten kocaman ve özellikleri de çok enteresan. Şimdi size göstereceğim. Bu televizyon 8K. 8K'nın olayı da şu biraz. Bazen şöyle problemler çıkıyor. Bizim içeriklerimiz işte 1080p, en iyisi 4K. Ama televizyon 8K. İşte NQ8 yapay zeka işlemcisi burada devreye giriyor ve görüntüleri yapay zeka desteğiyle beraber çözünürlüğünü arttırıyor. Yani 8K'ya uyarlayabiliyor. Bakın mesela burada sol tarafta çözünürlüğü gerçekten düşük bir görüntü görüyorsunuz. Ama sağ tarafta televizyon size bu görüntüyü bu şekilde gösteriyor. 8K'ya uyarlayabiliyor. Pikselleri kendisi, yapay zeka biliyorsunuz kendisi bir şeyler yaratmaya meraklı. Burada kendisi oluşturuyor pikselleri ve daha keskin bir görüntü oluşturuyor. Bakın burada Eyfel Kulesi'ni görüyorsunuz ama çok bulanık. Böyle baktığınız zaman inanılmaz seviyede bir netlik yakalayabiliyorsunuz. Böylece 8K'nın keyfini 8K içerik olmadan da yaşayabiliyorsunuz. Bu çok çok beğendim bu özelliği. Bir de enerji kısmı var. Siz şimdi 85 inç kocaman bir televizyon aldığınız zaman bu biraz faturaya yansıyacak. Ama yapay zeka ile beraber Samsung bunun da önüne geçmiş. Şimdi burada Neo QLED panellerimiz var. Siz bir şey izlerken burada atıyorum bir konuşmacı varsa onun olduğu bölüm daha aydınlık. Diğer taraflar önemsizleşiyor. Zaten gözünüzle diğer taraf şurayı takip edemiyorsunuz. Dolayısıyla burayı biraz daha kısıyor. Diğer tarafı parlatıyor ve böylece işte gördüğünüz gibi enerji tasarrufu yapabiliyorsunuz. Yani düşündüğünüz zaman bakmadığınız yerlerden enerji tasarrufu sağlıyorsunuz. Sadece baktığınız yerlerden kazanıyorsunuz. Bir detayda bu modellerin hepsinde işte burada QN85D var. Hemen bu büyük olan QN900D, sağ tarafında şurada görünen de QN90D. Bunların hepsinde bir de sensör var. Yapay zeka ile beraber bu sensörlerdeki veriler dokunuyor ve siz burada değilseniz televizyon kendini kısıyor. Siz odaya geldiğinizde tekrar açıyor. Böylece bir enerji verimliliğini de yakalamış oluyorsunuz. Beni en çok etkileyen şey AI ses deneyimi oldu.
So you think you know who did it?
A little piece of
Evidence crack the case?
Bakın dinleyin arkadaşlar.
The culprit is you. You've really had me fooled.
What? What grounds? You got any proof?
Şimdi burada olan şey de şu. Eğer videoda gürültü varsa bunu kısabiliyor. Bir konuşmacı geldiyse o sırada konuşmaya odaklanıyor. Ses hep duyuyoruz ya, yapay zeka ile ilgili birçok şey çıkıyor. Her gün yeni bir özellik çıkıyor. İşte bunlar aslında Samsung televizyonlarında kullanıyor. Dolayısıyla sesi geliştiriyor. Diyalogları arttırırken diğer sesleri daha kısabiliyor. Ama ben başka bir şeyden daha etkilendim. Burada bir de sound bar var. Bir ses sistemi var arkadaşlar. Bunu size deneyimletemeyeceğim çünkü mümkün değil böyle bir şey. Burada şöyle bir özellik var. Senfoni özelliğiyle beraber Samsung'un televizyonun içindeki hoparlörler, buradaki hoparlör, işte woofer ve arkada iki tane de efektler için hoparlör var. Hepsi bir arada çalışıyor. Yapay zeka desteğiyle beraber de şöyle bir şey karşınıza çıkıyor. Diyelim ki şuradan bir uçak kalktı. Böyle geldi şuraya kadar çıktı. Siz bu sesi hem televizyonun hoparlöründen buradan duyabiliyorsunuz. Yukarı doğru çıktığı zaman buradaki hoparlörler çalışıyor, alttakiler susuyor. Aşağı indiği zaman alttakiler çalışıyor. Geriye gittiği zaman arkadakiler çalışıyor. Öne geldiği zaman öndekiler çalışıyor. Muazzam bir deneyim. Bunu mutlaka bir Samsung mağazasında deneyimleyin. Çok hoşuma gitti benim. Burada da yine yapay zeka kullanılıyor. Sahnede ne varsa onu algılıyor. Ona göre de sesleri konumlandırıyor. Harika bir özellik olmuş. Bir de oyuncular önemli tabi. Orada da yine aynı şekilde AI özellikleriyle beraber Samsung çok farklı bir şey yapmış. NQ8 AI işlemcisiyle beraber o sahnede hangi oyun varsa oyunun türünü algılayabiliyor. İşte RPG oyunu varsa bakın otomatik olarak hangi oyunu oynuyorsanız ona göre ekranı optimize ediyor. 144 Hz buradaki panel. QN90D biraz önce anlattığım büyük 85 inç olandı. 240 Hz. Sadece görüntüyü değil, bakın sub, bass, bass gibi hem sesleri optimize ediyor hem de görüntüyü optimize ediyor. Eğer bir FPS oyunu oynuyorsanız da FPS'leri arttırıyor. Görüntüyü daha hızlı, düşmanı kaçırmayacak şekilde ekranı hızlandırıyor. Ve oyununuzda mesela küçük bir harita varsa bu haritayı kendisi otomatik olarak algılayıp büyütebiliyor. Sonuçta kocaman bir ekranınız var. Haritayı daha büyük görebiliyorsunuz. Bunları yine yapay zeka olarak yani direkt kendisi algılıyor ve oyun modunu açtığınızda bu özellikleri kullanabiliyorsunuz. Samsung'un yeni televizyonlarının yeni özellikleri böyleydi. Özellikle 3. nesil AI işlemcisiyle beraber televizyonların hepsi akıllanmış, zeki hale gelmiş hatta. Bu şekilde hem görüntüler daha keskin, daha iyi görebiliyorsunuz. Hem de bu oyun modunda olduğu gibi farklı özellikleri, akıllıca yapılmış özellik deneyimleyebiliyorsunuz. Televizyon almayı düşünen varsa mutlaka bir Samsung mağazasına gidip deneyimleyebilir. Ürünler çok güzel arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.